Yani dışarı çıkalım, kafa dağıtalım dedin. Ağzını bıçak açmıyor. Ya hayırdır? Moraller bozuk, pasta vermiyorsun.
Ya Fırat zaten canım sıkkın. Bir de sen üstüme gelme oğlum.
Niye canın sıkkın? Ya bak anlatmazsan gitmem biliyorsun.
Ya bu Rüzgar. İşte bu adanın patronu. Rüzgar Bey. Ya sürekli adanın etrafında dolaşıyor. Yok dayısını hastaneye getirmeler, yok babasına eşya aldırmalar. Ya bu Mustafa hastanedeyken dava açmasın diye para bile vermiş ya.
Versin abi, sana ne?
Nasıl bana ne oğlum? Herif adanın peşinde diyorum sana ya.
Yusuf sen kıskanıyor musun bu adamı?
Yok. Ne kıskanacağım.
Yani senin kafan bayağı karışmış. Madem adayı seviyorsun, git onunla ol. Nalan'ı sevmiyorsun ki.
Fırat zaten darlanıyorum. Bir de sen gelme oğlum üstüme. Git hadi sen eve. Gelirim ben.
Heh. Yani doğruyu söyleyince Fırat eve git. Seviyorsun işte adayı. Ya niye yanlış eli tutuyorsun? Bırak Nalan'ı.
Oğlum nasıl bırakayım ya? Bıraktığımda ne olduğunu gördük. Hastanelik oldu kız.
Ya da, ya o kıza yazık değil mi? Senin gözünün içine bakıyor. Sen bir şey söyleyince kızın yüzünde güller açıyor. Çok seviyor be abi.
Seviyor değil mi?
Ya bak seviyor deyince bile nasıl yüzün güldü. İkiniz de kendinize yazık ediyorsunuz.
Diyelim ki Nalan'ı terk ettim. Ya kendine bir şey yaparsa?
Ya kötülere bir şey olmaz. Yani kötü derken o kız pek sevimli biri değil anlamında. Yusuf bak bu senin hayatın. Sen de mutlu olmayı hak ediyorsun. Yarın öbür gün diyelim Ada başka birini sevdi. Öleceksin kahrından, öleceksin. Ha ben ölürüm tamam diyorsan da o da senin bileceğin iş abi.
Ada mutlu olsun. Önemli olan o.
O zaman kafasını karıştırma kızın abi. Belki o adamı sevecek. Belki çok mutlu olacak. Yani bırak kızı. Yazık.
Yok. Ben yapamam oğlum. Adayı ben başkasıyla görürsem dayanamam ya. Olmaz.
Haklısın kardeşim. Haklısın. İkimize de böyle eziyet etmeye benim hakkım yok. Gideceğim konuşacağım adayla. Anlatacağım. Nalan'la da ayrılacağımı söyleyeceğim.
Ha şöyle be. Git abi git tabii, koş koş. Ya seni seviyorum de. Ya sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Sen neden kurtuluyorsun oğlum?
Nalan'dan. Yani benim bütün derdim onunla. Ama abi git sen hadi koş. Kız çok seviyor bak seni.
Seviyor değil mi?
Ya seviyor tabii. Ben gözlerimle gördüm bak. Git söyle sana aşığım de. Git abi git. Git söyle ya. Seni seviyorum de.